Şimdi kapışalım bak. Şimdi kapışalım. Hop. Canını basmış. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar çok fena bir rakip var karşımda. Hadi bakayım kardeşim, hoş geldin. Headshotlar, headshotlar. Hop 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 hop. Öyle bir şey yok. <laughs> Bunu çok sevdim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Naraka Bladepoint'teyiz arkadaşlar. Bu oyun full aksiyonlu yakın temas oyunu arkadaşlar. Diğer Battle Royale oyunlarına kıyasla e, haritada hızlı hareket etmenizi sağlayan bir kanca yardımı bulunmaktadır. Ve e, bu kanca da arkadaşlar sizin haritada hızlı bir şekilde fazladan aksiyon almanızı sağlayan önemli bir özellik. Çünkü sekiz level'a geldim ve harbiden efsane bir Battle Royale arkadaşlar, biliyorsunuz Battle Royale bizim işimiz ve burada yargı dağıtacağız. Bu oyun bu sayede arkadaşlar çılgın hareketliliğe sahip ve farklı farklı geniş yakın dövüş silahları içeren Hero Battle Royale oyunu arkadaşlar. Farklı hero'lara da sahibiz burada. Onları da göstereceğim. İlkin ama yapmak istediğim karakterin suratı. Arkadaşlar burada şu an on iki adet kahramanımız gözüküyor ve her kahramanın arkadaşlar farklı farklı özellikleri var. Zaten görüyorsunuz bir dil desteği var. Burada da e, görebiliyorsunuz neler neler kattığını karaktere. E, ben ama bugünlük şöyle Viper Link'le başlayacağım. Sonrasında karakteri yavaş yavaş değiştirmeye e, çalışırım. Ve e, burada seçtiğiniz karakterin yüzünü dahi arkadaşlar kıyafetleriyle birlikte değiştirebiliyorsunuz. Kendinize göre bunu özelleştirebiliyorsunuz. Onları yapacağız. Bu arada arkadaşlar yirmi iki Haziran yedi Temmuz arasında Steam'de yüzde otuz indirime sunuldu arkadaşlar. Oradan uygun bir fiyata şu an alabilirsiniz oyunu. Ayrıca Naraka şu an Xbox serilerinden X ve S için de piyasaya sürüldü. Ve yirmi üç Haziran'da Xbox Game Pass ile de piyasaya sürüldü. Şimdi şöyle kılık değiştir kısmından e, burada suratımızı düzenleyebiliyoruz. Şöyle ekliyoruz. Hadi bakalım neler yapacağız buna. Ya ben bu kısma girmeden önce baya bir baktım. Çok yaratıcılıkla böyle inanılmaz karakterler ortaya çıkarmışlar. Ee, ben tabii o kadar yapamayacağım. Hızlı hızlı böyle anlatmak maksadıyla ufak ufak gösteriyorum. Sonra hemen oyuna geçeceğiz. Şöyle burayı da böyle kaydedelim. Ersin olarak kaydet ve kullan.
Damn, boy.
Bunu direkt kullanıyorum.
Damn, boy, he thick, boy. Damn.
Ee, bu arada şöyle kahramanlarımıza baktığımızda zaten ben Viper Link'le oynayacağım. Ama arkadaşlar burada efsane bir kıyafet var. Şöyle koleksiyon kısmından girip şuradan almak istiyorum. Şöyle bir denemek istiyorum bu kıyafeti. Seç bakayım.
Süper. Bu arada Ultimate Edition paketim olduğu için arkadaşlar bize bir adet şöyle kanca efekti verdi. Ve bunu da kullanacağız. Şöyle seçiyorum bunu da ve o kıyafetle birlikte şöyle de bir başlığımız geldi. Bunu da seçip oyunumuza girebiliriz. Arkadaşlar Viper Ning'in suratını özelleştirdim.
For moonbeam vapor courses through my veins.
Gördüğünüz üzere zaten kendinize göre de özelleştirebiliyorsunuz. Ama ben en son şöyle e, kıyafetlerimi de tamamladığım Matari ile oynayacağım arkadaşlar.
Does this mean I have to share what
Özellikleri de çok iyi. Zaten oyunda da sizlere göstereceğim. Şimdi lobiye geçip oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar oyun çok iyi görünmüyor mu ya? Hani her şeyinizi kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Oyunun içerisinde kullandığınız materyaller, kancaları da kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Zaten birazdan efsane yakın dövüş silahlarını kullanarak win nasıl alınır onu da göstereceğim sizlere. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, her karakterin bu arada farklı özellikleri var. Mesela benim ultim, özel becerim doldu arkadaşlar. Ee, bunda özellikle ışınlanma özelliğimiz var. Ayrıca e, bir de ufak bir özelliğimiz daha var. Bir dakika. Çift kılıç arkadaşlar, çift kılıç kesinlikle almamız lazım. Bir de nadiri bizim daha çok işimize yarayacak. Ayrıca bir de katana ekledik mi tamamdır. Buraya da arkadaşlar bir silah ekleyebiliyorsunuz. Uzun kılıcı da buraya ekleyeyim. Şimdilik böyle dursun. Ee, aslında diğer Battle Royale'ler F P S oyunlarından ayırt eden en büyük özelliği de kanca özelliği arkadaşlar. Bu özellikle haritanın istediğiniz bölgesine çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu arada bir tabancamız geldi. Yani bilemedim şimdi bak, tabancayı mı alsam ya? O da nadirlerden birisi. Onu da kullanabilirim. Kanca sayesinde dediğim gibi arkadaşlar her yere hızlı bir şekilde ulaşabilirim. Şimdi bir rakip lazım. Bu karakterin özel becerilerini çok merak ediyorum. Şöyle rakiplerin üstünde. Aha. Kardeşim bak. Silah özelliğini kullanıyor arkadaşlar. Ama bilmiyor neler yapacağımı. Bak hareketler ha. Gel buraya gel. Gel buraya. Bu nereye gitti ya? Tekrardan mı kaçtı? Tekrar kaçtı galiba. Aha. Oha. Arkadaşlar şu an sıkıntılı bir durumdayım ama halledeceğim. Halledeceğim. Evet, ona ulti atıyorum. Hadi bakayım.
Coming?
Evet. Özelliğini etkisiz hale getirdim arkadaşlar. Karşıdakinin özelliğini etkisiz hale getirdim. Şöyle silah sandıklarını alıyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü onarmamız için silah sandıklarına ihtiyacımız var.
Look at that shine.
Tamamdır, onardık. F özelliğimi de kullanabilirdim ama neyse bir kullanayım mı arkadaşlar? Şöyle her karakterin dediğim gibi farklı özelliği var, becerileri var. Ben şöyle bir bastığım kadar arkadaşlar ışınlanabiliyorum. Ne kadar çok basarsanız, uzun basılı tutarsanız o kadar uzağa ışınlanabiliyorsunuz. Oo arkadaşlar ee, güzel. Burada ismine ne diyorlar? Ha, Nunchaku diyorlar. Tamam, güzel. Arkadaşlar bir tüfeğimiz var bizim ama. Onu da kullanabiliriz uzaktan uzağa.
Birilerini görürsek ki denk gelebilirim, hiç belli olmaz. Hadi bana güzel bir şeyler.
Oh, oh yes. I like this a lot.
Oo, seni almam lazım. Bir dakika. Nunchaku. A, otomatik arbelet yerine de katana almak istiyorum arkadaşlar. Ee, burada da çift kılıcımız var. Yeri geldiğinde onu da kullanabiliriz. Şöyle. Bence bir savunmak için arkadaşlar bize bir kalkan gerekiyor. Bir gövde lazım. Bakalım nerede bulabileceğiz onu. Şöyle arayalım. Oo, bir dakika geldi. Evet. Kardeşim öyle bir şey yok. Gelene kadar seni ben bir yorayım. Ondan sonra görüşelim.
That was nasty.
Vay.
For you. Oops.
Bir dakika. Lan, lan ne oluyor?
Don't be angry at me.
Dur. Ya kime şekil yapılıyor ya? Abi güç kullanıyor. Güç kullanıyor. Bir dakika. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar çok fena bir rakip var karşımda.
You're more valuable.
Hallettim. Hallettim. Arkadaşlar kanca yardımıyla böyle hızlı hızlı her yere, istediğiniz her yere ulaşabiliyorsunuz. Haritanın her yerine geçebiliyorsunuz. Yani diğer oyunlardan farkı, en önemli özelliği de bu zaten bu oyunun. Gel buraya. Oh. Arkadaşlar şekil yapılıyor. Tamam, özelliğini kullanmadan alt etmeye çalışacağım onu ama kullanıyor. Evet, kullanmaya başladı o da. Görünmezlik. Ama görüyorum ben. Hop tamam.
You're more valuable.
Ay yanlış yere atıyorum. Evet.
Oh, I hit your head.
Bayağı bir canını azalttığını düşünüyorum.
Were you using that?
Evet, headshot yedi, headshot yedi. Oo! Bayağı bir canı yok.
Use it tool.
Bayağı bir canı yok şu an. Şu an bitik durumda ve bitti gerçekten de. Hadi bakayım.
Tool.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Headshot ye, headshot ye. Headshot ye kendine gel. Headshot ye kendine gel.
That was nasty.
Hop hop hop.
For you. They'll never see
Hop hemen arkadaşlar. Şu an ultisini kullanamayacak şekilde ayarladım. Şu an fark ettiyseniz ulti kullandığım için çok fazla hareket edemiyor.
with this rubbish, you just.
Ve benim onu alt etmemi sağladı. Hadi bakayım kardeşim, hoş geldin.
That was nasty.
Headshotlar, headshotlar, hop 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 hop.
For you.
Öyle bir şey yok. <laughs>
Have to look good for my foes.
Şimdi kapışalım bak. Şimdi kapışalım. Hop. Canını basmış ama fark eder mi?
Not the first time.
Aldık onu arkadaşlar. Oo, bu ne böyle? Ha tamam. Arkadaşlar bir katanam var mürdüm olarak. Bir de otomatik arbalet. Yani yargı ya. Bu şekilde ölemem herhalde. Arkadaşlar ikisini de indireceğim. Yakın temasa girersem daha iyi. Kalkan da aldım çünkü. Ah, o kill bana ait. O kill bana ait. Aldım onu, aldım.
You're more valuable.
Tamam. Arkadaşlar şu an. Kardeşim gel bakayım. Oy.
Don't be angry at me.
Şöyle.
The best victory is the kind where your opponent
Tamamdır. Arkadaşlar efsaneydi. Gerçekten oyunun sonuna doğru tam takım zaten destansı oldum ve oyunu bitirdim. Çok iyiydi. Bu arada arkadaşlar zaten açıklama kısmında indirme linki bulunmaktadır. Ee, dediğim gibi Xbox serilerinde de var. Şu an e, Steam'de de arkadaşlar yirmi iki Haziran yedi Temmuz'a kadar yüzde otuz indirim var. Haberiniz olsun. Hemen indirip oynayabilirsiniz. Efsane oyun gerçekten. Açıklama kısmında var. Oradan tıklayıp ilerleyebilirsiniz. Xbox serilerinde de arkadaşlar hem X hem de S serisinde de şu an bulunmaktadır. Ve Xbox Game Pass ile de şu an piyasada yani. Haberiniz olsun. Evet, videoyu başlarken sekiz level'ım, şu an on level'a kadar geldim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde zaten başta biliyorsunuz X P'ler kazanılıyor ve level ilerlenebiliyor. Siz de hemen girip şöyle level'ınızı yükseltebilirsiniz. Belki de denk gelebiliriz. Hadi bakayım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.